Kırmızı Oda gelecek bölüm neler olacak beraber göz atalım. Daha fazlası için bizleri takip etmeyi unutmayın. Mitra, Zafer'in Vahit'in oğlu olduğunu öğrenir ve arkasına bile bakmadan oradan uzaklaşır. Bunun çok büyük bir hata olduğunu anlayan Mitra bundan sonra kendine başka bir hayat kurmaya karar verir. Zafer ise Mitra'nın ani gidişiyle neye uğradığını şaşırır. Kızgın ve üzgün olan Zafer duygularını doktor hanımla paylaşır. Aslında Mitra'ya olan yakınlığının sebebinin Nihal olduğunu, Nihal'in ondan uzaklaştığı için böyle davrandığını söyler. Nihal'den vazgeçmeye niyeti olmayan Zafer, Nihal'i tekrar kazanmak için elinden geleni yapacak ve bu zaferi kazanacaktır. Vahit ise eşiyle birlikte huzur içinde memleketine gitme kararı alır. Doktor hanıma hem teşekkür hem de veda mektubu yazar. Akşam yemeğinde Vahit Bey konuşma yapmak ister fakat konuşması yarım kalır. Her şey Karahanoğlu ailesi için yoluna girmişken Vahit Bey'in ölümüyle tüm aile sarsılır. Bu ölümden sonra Nurcihan Hanım'ı Kırmızı Oda'da göreceğiz. Sadi ise Miço tarafından ihanete uğradığını düşündüğü anda Miço'nun aslında eskisi gibi olduğunu görür ve onunla hasret giderirler. Miço'nun gitmesine izin vermeyen Sadi bundan sonra Miço ile hep birlikte olmak isteyecektir. Ama bu birliktelik uzun sürmeyecek çünkü Miço çok hastadır ve ölmek üzeredir. Sadi'nin diziye veda vakti gelmiştir. Önümüzdeki bölümlerde Sadi karakteri diziye veda edecektir. Yeni bölümde buluşmak dileğiyle hoşça kalın.